Efendim merhabalar. Herkese mutlu, huzurlu ve hayırlı bir bayram diliyorum. Umut ediyorum ağzınızın tadı kaçmaz. Şöyle en azından bayram boyunca keyifli günler geçirirsiniz. Bugün aslında yayın günü değil bayram ama sizlerden gelen 75 tane soru var. Bunları eritmem lazım. Bir tanesini en azından hızlı bir şekilde çekip yayına koyayım dedim. İlk soru, İmamoğlu Bahçeli'yi niçin davet ediyor? Özgür Özel niçin bu hamleleri yapıyor? Bu soruyu niye ilk soruya çektim? Farklı varyasyonlarıyla Özgür Özel ne yapmak istiyor sorusu çerçevesinde belki bir düzine soru gelmiş. Haklısınız. Hafta içinde aslında satır aralarında bunu yanıtlamaya çalıştım ama değinmediğim bir mevzu var. Benim değindiklerimi izleyebilirsiniz oralardan. Bakın şu fotoğrafı şöyle görmenizde de fayda var. Özgür Özel, CHP şunu görüyor. 20 küsür senedir devleti yöneten ve devletin kılcallarına kadar hakim olan bir AKP var. Sadece Erdoğan'ı devirdiğiniz zaman, sadece Erdoğan'ı devirmiş oluyorsunuz. Kılcallarına kadar AKP'leşmiş bu devletten iktidarı devralıp onu yönetebilecek miyim sorusu var. Bu çok önemli bir soru. İktidarı bize devredecekler mi? Bu soruyla kim yaşadı Türkiye'de daha önce biliyor musunuz? Erbakan. Seçimden birinci parti çıkarsam bana başbakanlık verirler mi? Senelerce bu soruyla yaşadı. Nitekim 28 Şubat o zoraki olarak Erbakan'a Çillerin desteğiyle birlikte verilen başbakanlığı geri alma süreci ve kavgasıdır. Şimdi o korkuyu CHP yaşıyor. Evet, Kemalist devrim işte 70 küsür yaşındaydı belki Erbakan'la yüzleştiğinde, iktidara gelme opsiyonu ortaya çıktığında. Ama bu Erdoğan'ın geçirdiği 22 sene Kemalist devrimin geçirdiği 75 seneden çok daha acımasız, çok daha acımasız bir şekilde güç toplanmış olan bir süreç. Neden böyle diyorum? Şundan dolayı. İyi kötü Kemalistlerin güce sahip olduğu dönemde, partileri kastetmiyorum, asker, yargı falan, işte bizim o derin devlet dediğimiz devleti sahibi olarak kendini hisseden aktörlerin güçlü olduğu dönemde iktidarlarda ağırlıklı olarak sağ tandanslı partiler olduğu için yine dengeli bir şekilde kadrolar yollarına devam edebiliyordu. Erdoğan döneminde böyle bir şey yok arkadaşlar. Erdoğan döneminde zehir gibi zeki çocuklar bile mülakatlarda eleniyor. Bırakın üst düzey bürokrasiye, bir öğretmenliği bile kendilerinden olmayan çok zeki vatan evlatlarına fazla görüyorlar.
Onun için CHP'nin böyle bir korkuyla yaşamasını ben anlayabiliyorum. Medyası, finansı, istihbaratı, topu, tüfeği, her şeyi aklınıza gelebilecek her türlü güç enstrümanı olan bir Erdoğan'la boğuşuyorlar. Ve onu yenip iktidarı devralma sürecinin nasıl olacağını bilmiyorlar. Onu yenip iktidarı devraldılar diyelim, kendilerini nasıl bir bürokrasi, nasıl bir yargı, nasıl bir anayasa mahkemesi beklediğini çok iyi biliyorlar. Onun için bu uzlaşı, normalleşme vesaire gibi süreçlerin böyle çok sert eleştirmemeli. Çok sert yerden yere vurmamalı. Sadece teorik çerçevesinin ne olacağı sorgulanıp onu bir yerde bırakmalı. Yani şüpheyle yaklaşacağımız noktalar var mı? Var. Şüpheyle yaklaşacağımız noktalar üstüne kritik yapıyor muyuz? Net bir şekilde yapıyoruz. Yani şu soru ortada duruyor. Erdoğan'la görüşüyorsun. Ekrem İmamoğlu'na getirilmesi düşünülen siyasi yasak hakkında konuşuyor musun? Böyle bir şey var mı gündeminde? Kitlelerin şöyle bir soru işareti var kafasında. Acaba Erdoğan İmamoğlu'nu yiyip tıpkı Kılıçdaroğlu'yla yarıştığı gibi Özgür Özel'le mi yarışmak istiyor? Bunları sormaya devam edeceğiz. Bu gündemler somutlaştıkça, ama unutmamamız gereken önemli bir hadise var. Kılcallarına kadar devlete hakim olmuş bir saray iktidarı var. Bir saray rejimi var. Bu rejim inşa edildi. Bu sadece Erdoğan'ın sarayda oturmasından mütevellit bir iktidar oyunu değil. Karşınızdaki tablo bundan çok daha köklü, çok daha dişli, çok daha güçlü. Bu gerçeğe göre herkesin hareket etmesi gerekiyor. Cumhur İttifakı'nın birbirleriyle yaşadıkları acaba bu gerilim bir planın parçası mı, bir tuzak mı kuruyorlar? Hayır. Neler söylüyorsunuz? Bu Sinan Ateş dosyasındaki en mahrem delilleri sosyal medyaya saçtı AKP, Bahçeli'nin üstünde baskı oluşturabilmek için. Hayır. O dosya tutuyor, kavga ediyor, tehdit ediyor. Hayır. Birbirlerinden inanın bakın. Birbirlerinden nefret ediyorlar. Bahçeli bir kaşık suda boğabilir Erdoğan'ı. Aynısını Erdoğan Bahçeli'ye yapabilir. Ama birbirleriyle suç kardeşliği üstünden oluşturdukları bir hukukları var ve bu suç kardeşliğiyle yollarına devam etmek zorundalar. Biz ayrılamayız diye bir şarkı vardı ya, arabesk mi sanat müziği mi tam bilmiyorum. İşte tam biz ayrılamayız şeyi. Arabeskvari bir sanat müziği diyebiliriz. Düşünmek bile istemiyorum ama Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak gelirse dengeler nasıl değişir? Erdoğan'ın şunu görmesi gerekiyor.
Ekrem İmamoğlu'na getirecek siyasi yasak Türkiye ekonomisinin tabutuna son çiviyi çakmak anlamına gelir. Türkiye'deki rejimin değişmemek üzere tüm yolları tıkayacağının sinyali olarak algılanır. Bu bir. Bunu bir kere tüm dünya böyle okur. İkincisi, Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak getirirse Mansur Yavaş'la seçim kazanılır. Farklı bir aday çıkarılır, yine seçim kazanılır. Seçimi sadece Ekrem İmamoğlu kazanmayacak. Erdoğan artık seçim kazanamaz hale gelecek. Onun için hesaplarını saray buna göre yapması gerekiyor. Ama sarayın Türkiye gibi bir derdi olmadığı için bunu net bir şekilde size detaylı olarak anlattım. Adamın önünde 4 sene var. 4 sene sonra seçim olacak. Yani normal şartlarda hiçbir şey olmazsa, erken seçim kararı almazsa, normal şartlarda bir siyasetçi ne yapar? Türkiye'nin en büyük sorunlarını masaya yatırır. Ben nasıl başarılı olurum diye planlar yapar. Bu planlardan sonra da seçim yaklaşınca bir strateji belirler. Adamın Türkiye gibi bir gündemi yok. Bir tane gündemi var. 4 sene sonra olacak. Hadi erken seçimde 3 sene diyelim. 3 sene sonra olacak seçimde ben nasıl oradan çıkarım kaygısıyla yaşıyor. Fır fır dönüyor. Sokak sokak partner arıyor, strateji yapıyor. 3 sene sonraki seçime şimdiden hazırlanıyor. Türkiye diye bir gündemi yok. Adamın tek bir gündemi var. Seçim. Seçim kazanmayı biliyor, ülke yönetmeyi bilmiyor. Çünkü ülke gündeminde bile değil. Özgür Özel buğday mitingi, çay mitingi vesaire bir sürü şey yapıyor ama Türkiye'nin en büyük sorunu adalet ve eğitim. Neden bu konulara eğilmiyor? Ve Musavat Dervişoğlu haricinde kimse neden bir rejim sorunu olduğunu tartışmıyor? 10 numara uzmanlık sorusu bu. Şimdi Özgür Özel rejim üstünden vurmuyor. Oradan hareket etmiyor. Oradan hamle yapmıyor. Ama çok ayıp bir şey. Gidiyor bir liste veriyor, bunlar serbest kalabilir mi? Ya sen birinci parti çıkmışsın. Sen bir yargı reformu yapacaksın. Taslağını hazırlayacaksın. Meydan meydan gezip bunu anlatacaksın. Türkiye'de yargıyı adam etmeden hiçbir şeyi adam edemeyiz, ıslah edemeyiz, reform yapamayız, önünü açamayız, yatırımcı çekemeyiz. Uzatabilirim listeyi. Bunu halka anlatması gerekiyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi olarak AKP'ye, Adalet ve Kalkınma Partisi olan AKP'ye adalet nedir diye öğretecek bir şey yapması gerekiyor. Ben Özgür Özel'in yerinde olsaydım Tüm gündemlere paralel olarak bir gündemim olurdu. Bu yargı ve adalet reformu olurdu. Gündem ne kadar değişirse değişsin bundan geri adım atmazdım. Ve o hususta hamleler yapmaya gayret ederdim. Özgür Özel neden rejim sorunu üstünden yürümüyor ve oradan hamle yapmıyor sorusunu yanıtlamaya çalıştım. Zira Özgür Özel'in rejimden endişe duyduğunu, gücünü görebildiğini ve sanki Türkiye'de çok da büyük bir sorun yokmuşçasına hareket edip sistemi işler hale getirmeye çalıştığını düşünüyorum. Türkiye'de MHP'nin isteğiyle bir erken seçime giderse şayet ortak muhalefetin ortak adayı kim olmalı? Burada önemli soru şu. Cumhur İttifakı'nın ortak adayı kim olacak? Erdoğan bir daha seçilemiyor. Meclis erken seçim kararı alırsa ancak seçilebiliyor. Öyle bir şey olmazsa şayet Erdoğan aday olamıyor. Asıl soru Cumhur İttifakı'nın adayı kim olacak? Siz muhalefeti soruyorsanız bence aday Ekrem İmamoğlu olmalı. Bunu birkaç sebeple izah edebilirim. Bir, Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelemedi arkadaşlar. Senelerdir ve bu organizasyonları yapan, muhalefeti buraya taşıyan eğri oturun, doğru konuşun CHP. Ve Mansur Yavaş bir CHP'li değil. Mansur Yavaş CHP ile anlaşmış bir ülkücü. Dolayısıyla o kitlelerin beklentisi ülkücü kökenli birinin cumhurbaşkanı olması değil. Her halükarda Mansur Yavaş'ı beyefendi buluyorlar ve Erdoğan rejimi devrilecekse onunla da devirelim. Amenna demeye hazırlar ama bu tabloya baktığımız zaman her ikisi de seçimi kazanabiliyorsa ben partinin kodlarıyla, dokusuyla daha uyum halinde olduğu için Ekrem İmamoğlu'nun aday olmasının CHP tabanına daha mantıklı gelebilecek ve onu hak ettiklerini düşünüyorum. Görünen aktörlerin dışında Türkiye'nin başka güçlerin yönettiğine dair bir fikriniz var mı? Arkadaşlar, Türkiye'de derin devleti kastediyorsanız geçmişte olduğu gibi içinde kurumların, aktörlerinin de olduğu bir derin devlet kalmamıştır. Ama devlet içinde başını ülkücülerin çektiği, ulusalcıların da işin içinde olduğu, Erdoğan dışında farklı söz sahibi olan aktörlerin olduğunu da zaten gözlemliyoruz. En son şu tartışmalarda da gördük değil mi? Bahçeli çekti, koparttı ve bu normalleşme diye bir şeye gerek yok. Türkiye'de anormal olan hiçbir şey yoktur deyip Erdoğan'ı çekip aldı orada. Demek ki bazı söz hakları ve bazı dirençleri var. Bunu görmemiz gerekiyor. Ama bunun dışında böyle işte Amerikan uşağı bilmem ne siyah şeyi falan böyle bir şey yok arkadaşlar. Bir de AKP bir Amerika projesi midir diye, ABD projesi midir diye bir soru gelmiş. Değildir. AKP bir Erdoğan projesidir. Bu adamı yabana atmayın. Bunun hayalleri vardı, rüyaları vardı. Amerika'nın desteğini almış mıdır? Almıştır.
Bunlar özellikle Amerika'nın işini kolaylaştırabilecek bazı şeyleri onlara vaat ederek uzlaşı yapmışlar mıdır? Yapmışlardır. Ama bu hain oldukları anlamına gelmez. Mesela Kürt sorununda, mesela Türkiye'nin demokratikleşmesinde, AB reformlarında vesairede Amerika'nın desteğini alabilmek için Erdoğan Kudüs'e gitti. Kudüs'te oradaki ritüellere katıldı. Gitti Yahudi Cesaret Madalyası aldı. Yani o dönemde, süreçte kendi tabanının da hazmedeceği birçok hamle yaptı. Bu Erdoğan'ın bir ABD projesi olduğunu göstermez. Güce ulaşmak için ABD ile de pazarlık yaptığını gösterir. Hepsi bu. Zaten siyaset budur. Bir başka soru da diyor ki siyaset nedir? Siyasetin en kısa tanımı şudur arkadaşlar. Who gets what? Kim ne alacak? Siyaset bir paylaşım sanatıdır. Yönetme sanatıdır. Denge ve denetim mekanizmaları içinde demokratik siyaseti kastediyorum. Şeffaf yapılanmalar içinde hesap verebilir bir modern devlet kurup insanları mutlu edebilme sanatıdır. Yani milletlerin, toplumların içinde bulundukları iktisadi koşullara, tarihi geçmişe, coğrafi yapılanmalara, komşu ülkelere, yaşadıkları tehditlere, enerji kaynaklarına, uzatabilirim listeyi, bakarak her ülkenin kendi gerçeklerine göre bir siyasi rejim, bir karalanma mekanizması oluşturulur ve o insanları eldeki mevcut veri, birikim, madde ve işte altyapı şartlarıyla nasıl en hızlı bir şekilde refah toplumuna ulaştırabiliriz sorusuna yanıt arama sürecidir siyaset. Sizlerden gelen soruların sadece 1/3'ünü yanıtlayabildim. Bir sonraki yayında diğerlerini, bir sonraki cevaplıyorumda diğerlerini yorumlamaya, yanıtlamaya çalışacağım. Hepinize tekrar mutlu bir bayram diliyorum. Bir sonraki cevaplıyorumda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.